E, tabii ki elektrik konusunda, elektrik fiyatları konusunda konuşma ihtiyacı içerisindeyiz e, özellikle. E, lakin e, içeriye gelmeden önce onlarca şikayet geldi. E, halktan, özellikle Lefkoşa bölgesinde ikamet eden e, halktan. Tabii ki geçtiğimiz günlerde Sayın Ataoğlu, geçtiğimiz e, günlerde Emrullah Turan'ın şirketi olan e, T N T'ye elli dokuz milyon euro bağışlayan, Aksa'ya yıllık olarak e, fazladan kırk milyon euronun üzerinde bir ödeme yapmamıza vesile olacak Kalecik üç Sözleşmesi'ni imzalayan, e, bununla birlikte geçtiğimiz günlerde e, bir sürü Ulusal Birlik Partili Bakanı ve vekilin suratları asık olsa da sıkıla bezene el kaldırdığı şans oyunları hizmetleri vergisini yüzde ondan beşe düşüren hükümet E, paçası tutuştu, iyice sıkıştı ve ne yaptı? Belediye sınırları içerisinde e, polisimizle halkı karşı karşıya getirecek bir uygulamayla çift sarı çizgide olmadığı, normalde park edilebilecek olan yerlere bin üç yüz yetmiş dokuz virgül otuz beş Türk lirası ceza keserek buradaki açığı, yani üç tane şirkete, e, üç grup işletmeye her yıl milyarlarca liralık vergi affı getiren hükümet aradaki açığı kapatmak için trafik cezalarıyla halkın boğazına sarılmış durumdadır. Önümüzdeki günlerde ne yaşanacak hep birlikte e, göreceğiz. Normalde bu cezaları belediye yazardı, belediye tahsil ederdi, belediyenin kasasına girerdi belediye sınırları içerisinde. Fakat e, şimdi tabii ki e, Polis Genel Müdürlüğü'ne bağlı ekipler cezaları yazıyor, kendileri toplayacak, belediyelere dev verilir mi verilmez mi önümüzdeki günlerde göreceğiz. Şimdi değerli arkadaşlar, elektriğe çok ufak bir zam yapıldı. Bunlar daha elektrik fiyatları konusunda gerçekten çok iyi günlerimiz. Çünkü bu zamların e, iki bin yirmi dört yılı sonuna kadar ardı arkası kesilmeyecek. Daha önce söylediğimiz gibi ardı arkası kesilmeyecek zamların küçük bir kısmıydı. Bu önümüzdeki günlerde çok daha fahiş e, zamlarla karşı karşıya kalacağız. Şimdi bu Haziran ayı faturaları geldiği zaman Kıbrıs Türk halkı olarak feleğimiz şaşacak. Öyle faturalarla karşı karşıya kalacağız ki e, yer yerinden oynayacak derim, deyim yerindeyse önümüzdeki günlerde. Çünkü e, yaz geç gelmişti, elektrik tüketimi çok fazla değildi, pik değerlere ulaşmıyorduk. Fakat bugünlerde havaların ısınmasıyla birlikte tüketim çok artıyor. Gelen zamla birlikte de e, fahiş elektrik faturalarıyla birlikte kalıp e, resmen e, feleğimizin şaşacağı günlerle karşı karşıya kalacağız elektrik faturaları yüzünden. Biz şunu tabii ki hükümet anladı ama imzalamak zorunda olduğu bir Kalecik üç Sözleşmesi vardı.
Şunu bilmesi gerekiyordu. Dünyanın en ucuz elektriğini satabilen ülkeler e, arasında biz olabilirdik. Neden olabilirdik? Çünkü ülke olarak küçük bir ülkeyiz. Dolayısıyla elektrik üretimi konusunda yapacağımız tercihleri en ucuz üretim maliyeti olan yöntemlerle yapabilirdik. Şimdi ortalama olarak elektrik kilowatt saat birim maliyeti sekiz Türk lirası bandına geldi bu yapılan zam ile birlikte. Peki eğer Kıbrıs Türk Elektrik Kurumu'na yatırım yapılsaydı en ucuz e, santraller burada e, Kıbrıs Türk Elektrik Kurumu'nun üretim zincirine kavuşturulmuş olsaydı sekiz Türk lirası bandında olan elektrik fiyatları ne kadar düşerdi? Bir bakalım. Arkadaşlar yarı yarıya. Bugün sekiz Türk lirası bandında olan elektrik yarı yarıya düşürülebilirdi. Ortalama olarak fuel oil ile bu e, kısa süre içerisinde vazgeçmemiz gereken elektrik üretim modeliyle bile yapacak olsak ortalama olarak bir yıl boyunca dört yüz elli dolar bandındadır fuel oil. dört yüz elli dolar bandındadır. Yeni nesil santraller yüz yetmiş gram yakıyor kilowatt saat başına. Bu da bugünkü kurlarla birlikte yakıt maliyetini size, bütün santralleriniz aksa devrede olmasa, o abuk subuk e, euro dizelle çalışan, fahiş fiyata elektrik üreten, bize hibe dendiği fakat daha sonra çok büyük mali külfet oluşturduğu o santrallerden bahsediyorum. Onlar devreden çıksa sadece Kıb-Tek en ucuz elektrik üreten, en az e, yakıt tüketen santrallerle üretim yapsa değerli arkadaşlar, iki buçuk Türk lirasıdır. İki buçuk Türk lirasıdır yakıt maliyeti. Eski yöntemle birlikte, yani Cumhuriyetçi Türk Partisi'nin devrettiği tüzükten bahsediyorum. E, elektrik inkişaf nizamnamesindeki hesaplamadaki sabit bedelden bahsediyorum. Bir buçuk Türk lirasında e, geçmez e, gibi duruyor ve dört T L bandında olur. Bu iki bin yirmi dört yılı içerisinde iki milyar kilowatt saat elektrik tüketecek bu Kıbrıs Türk halkı. Sadece halk değil, esnafıyla, sanayicisiyle, üreticisiyle birlikte topyekün iki milyar kilowatt saat elektrik tüketilecek ve dört T L fazladan ödeyerek sekiz milyar Türk lirası bu halkın cebinden fazladan para çıkacak. Ee, çocuklarının gereksinimlerini karşılayamayacak, evine et götüremeyecek, sağlık giderlerini maalesef karşılayamayacak ve sadece sizin Kalecik üç sözleşmesiyle imza attığınız bir şirketi besleyecek. Yapılan iş budur değerli arkadaşlar. dört Türk lirası, yaklaşık olarak dört Türk lirası Kıbrıs Türk Elektrik Kurumu'nun yatırım yapıp elektrik üretmesiyle e, bugünkü Adına yönetim denmez, e, hiçbir politikadan bahsedilemez. Bu enerji e, düzenlemesiyle birlikte bu halkın cebinden sekiz milyar Türk lirası çıkacak. E, bu fiyatlarla birlikte önümüzdeki günlerde bu fiyatlar çok daha fahiş bir şekilde artmaya devam edecek. E şimdi alım gücü düşük mü? Düşük. Neden düşük? E sekiz milyar Türk lirası bu halk Aksa'yı besleyeceksiniz diye cebinden fazla para çıkarsa ve Kıb-Tek'e yatırım yapmazsanız, türlü türlü yalanlarla, türlü türlü oyunlarla Kıb-Tek'e yatırım yapmazsanız olacak olan buydu. Ve bunu da geri çevirmek kolay olmayacak. E, az sonra e, bahsedeceğim. Türlü türlü yalanlarla Sayın Özuslu, yok fuel oil kalmayacakmış. Dünyada önümüzdeki birkaç yıl içerisinde mesela iki bin yirmi dokuza kadar fuel oil kalmayacakmış dünyada. E, Türkiye Cumhuriyeti bugün petrol kuyusu kazıyor. O petrolü tankerlerle taşımak için yollar döküyor. O kadar çok petrol buluyormuş ki e, Sayın sanırım Bayraktar'ın yapmış olduğu açıklamayı dinleme fırsatım olmuştu. Petrol boru hattı döşüyor rafinerilere. Petrol boru hattı döşüyor. Yani sizin bu Aksa Sözleşmesi'ni haklı çıkarmak için ortaya attığınız e, bakan ve başbakan tarafından fuel oil yoktur, bir yalan çıktı. Ee, yok efendim kabloyla elektrik gelecekmiş ve elektrik maliyetleri düşecekmiş. Ön, e, göreceğiz birkaç e, gün sonra o konudaki gelişmelerle e, ilgili de e, değerlendirmelerimizi yapacağız. Yani söylenen her şey fos çıktı. Kaleci güç sözleşmesi, Aksa lehine sözleşme imzalayacağız ve elektrik fiyatları düşecek dediniz. Elektrik fiyatlarını ikiye katlattınız. Geçtiğimiz Temmuz ayında, iki bin yirmi üç Temmuz ayında Emrullah Turan'ın şirketi olan T N T'ye elli dokuz milyon euro vergi bağışlarken, eğer o vergi bağışlanmamış olsaydı, haksız yere o vergi bağışlanmamış olsaydı Kıbrıs Türk Elektrik Kurumu'nun ihtiyacı olan bütün santral yatırımını yapabileceğiniz bir meblağa kavuştururdunuz. Ve bugün itibariyle dört milyar Türk lirası bu halkın bir yılda cebinde bırakırdınız. Şimdi öyle saçma sapan bir e, tarife tablosu yapıldı ki değerli dostlar. Tabii ki bitmek e, bilmeyen, ekstra rant sağlaması gereken e, odaklar olduğu sürece bu saçmalıklara devam edecekler. Şimdi konut tarifeleri var. Normalde sıfır iki yüz elli kilowatt saat için e, iki yüz elli kilowatt saat e, altında çok düşük. E, sıfır iki yüz elli kilowatt saat arası dört yetmiş dörde elli ama mesela konutlarda e, bin kilowatt saat, bin bir kilowatt saat üzerinde Tarife ücreti kaç para? on yetmiş üç. on yetmiş üç. Peki gazinoların tarife ücreti ne kadar? dokuz elli yedi. Yani arkadaşlar, gazinolar konut tarifesinde elektrik üre, e, tüketmiş olsaydı, konut tarifesinde olmuş olsaydı biz e, gazinoları neden özel bir tarifeye koymuştuk? Çünkü normal hane halkının ödeyeceği faturalardan çok daha fazla ödemesi gereken işletmeler olduğunu düşünmüştük. Ama siz yapmış olduğunuz bu düzenlemelerle birlikte eğer gazinolar konut tarifesi kullanmış olsaydı çok daha fazla elektrik faturası ödeyecekti. Fakat bunu da aşağı çekebilmek için böyle bir e, tarife tablosu ortaya e, koydunuz. Şimdi bir diğer sıkıntı tabii ki Türkiye Cumhuriyeti'nden hibe olduğu söylenen, daha sonra hibe olmayan, e, Türkiye Cumhuriyeti tarafından sözde ödeneceği iki katına yakın bir e, fiyata elektrik üreten o makinelerden bahsediyoruz. Onların da yaratmış olduğu maliyet ile birlikte e, elektrik fiyatları e, buraya gelmiştir. Şimdi ke, e, hükümetin bu konuda kendine çeki düzen vermesi gerekiyor. Çünkü elektrik fiyatları böyle olduğu sürece biz bu ülkede ne üretebileceğiz, ne esnafımızı ayakta tutabileceğiz, ne de ithalat ihracat arasındaki dengemize e, bir e, pozitif anlamda e, katkı sağlayabileceğiz. Elektrik fiyatları böyle olduğu sürece üretim batacak, üretici batacak, narinciyeci iflas edecek, e, sebze meyve üretimi düşecek, e, hayvancı hayvansal üretim yapamayacak. Hane halkı fazladan elektrik faturası ödediği için e, alım gücünü hiçbir zaman istediğiniz noktaya çekemeyeceksiniz. Çünkü az buz bir rakam değildir. dört milyar Türk lirası bu halkın cebinden, bu Kalecik üç sözleşmesinden ve Kıbrıs Türk Elektrik Kurumu'na yatırım yapılmamasından dolayı fazladan e, para çıkıyor. Bu çok bilinmeyenli bir denklem değildir arkadaşlar. Herkesin çözebileceği bir denklemdir. Bu hükümetin bile önemli olan niyetidir. Niyeti e, iyi niyetliyse, iyi niyetli bir davranış sergilerse bunu e, kısa bir süre içerisinde çözebilir ve elektrik maliyetlerini yarı yarıya düşürebilir. Yapılması gereken ortadadır. Kalecik güç sözleşmesi feshedilmelidir. Akabinde de bu e, fesiye kadar da Kıbrıs Türk Elektrik Kurumu'na santral yatırımı yapılıp enerji maliyetlerini aşağı çekmektir. Aksi takdirde esnaf e, kepenk açmaya önümüzdeki günlerde bu Haziran ayı faturalarını gördükten sonra korkacak. Dediğim gibi bütün üretim başlıklarının hepsi ama hepsi üretimden vazgeçme riskiyle, e, iflas riskiyle karşı karşıya e, kalacak.
E, işte ne demiştiniz? Aksa Sözleşmesi, Kalecik üç Sözleşmesi imzalarsa elektrik sıkıntısı önümüzdeki günlerde e, yaşamayacağız. Evet, bugünlerde, bugünlere mahsus olmak üzere elektrikte bir sıkıntı belki yaşamıyoruz ama o lambanın e, fişini açmaya da e, korkacağımız e, günler e, maalesef e, çok yakındır. Beni dinlediğiniz için teşekkür eder, saygılar.